Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin inşallah. Hiç kimseye dert verip de dermanlar aratmasın arkadaşlar. Hastalık pek zor çünkü. Beni soracak olursanız kalbi güzel takipçilerim. Vallahi daha yeni alışverişten geldim ben arkadaşlar. Bir görseniz acayip sıcak. Melisa'ya mutfağa vantilatörü getir dedim. Masaya oturdum arkadaşlar. Şöyle fasulye kırıyorum. Bahçemin fasulyesi. Dinlenirken de bir videomu başlatayım dedim arkadaşlar. Daha getirdi aldığım alışveriş paketleri de hala tezgahımın üzerinde yerleştirmedim. Biraz soluk alayım burada. Ondan sonra onları yerleştireceğim. Akşam yemeğine de fasulye pişireceğim, kavuracağım. Sabahleyin kalktık arkadaşlar. Melisa, Ayhan Azat, Volkan işe gitti. Volkan işe gitti Aksaray'a. Aksaray'da işe başladı Volkan. Medine'de ebesigildi. Ta dün ebesigile gitti arkadaşlar. Orada kaldı. Az önce de ona telefon açtım. Birazdan gelecek. Aşağı evden ekmek sula diye. Benim burada ekmeğim bitti arkadaşlar. Yufka ekmeğim biliyorsunuz. Yufka ekmeğimin yarısı da aşağı evde. Az bir şey kaldı. O ekmeğim de bitsin, kış ekmeğimi yapacağım arkadaşlar. Şöyle şu kadar mıydı ne kaldı? Ben senede bir kere ekmek yaparım arkadaşlar. 2 çuval. Bir daha ne yaz bir de ne de kış yapmam. Çünkü yaz kışlı yeter o bize. Ekmek sulasın gelsin arkadaşlar. Fasulye dürüneceğiz akşama. Lezzetli olur. Volkan da hiç sevmez ya fasulyeyi, artık dünden kalma sulu yumurta var. O da onu yesin. Körnefis bugün de böyle köllensin diyelim canlar. Bir sıcak, bir sıcak vallahi arkadaşlar sormayın, mecbur kalmadıkça dışarıya ne çıkmayın. Bir marketten gelene kadar öldüm sıcaktan. Bu arada Ayhan Azat yine hiç iyi değil, hiç iştahı yok. Dün şeye gitmiştik biliyorsunuz, bahçeye. Güneşte Ayhan Azat'a güneş mi geçti, ne yaptı, hiç iştahı yok. Sabahtan beri hiçbir şey yemedi. Zorla bir iki yumurta pişirdim arkadaşlar, bir de süt koydum. Onu yedirdim, içirdim. Bir de ağrı kesici, ateş düşürücü verdim. Hafiften bir de şey var, ateşi var. Birimiz iyileşiyor, birimiz hastalıyor. Birimiz iyileşiyor, birimiz hastalıyor. Kurşun kulağına da yani Özlem bacımla, Fatime bacımla konuştuk. Mesajlaştık yani. Biz de diyor hastayız diyor. Ben de diyorum ki şakasına herhalde diyorum biz bu gidişle diyorum ölürük diyorum. O taraftan gülücük emojisi gönderiyorlar geri.
Allah bütün hastalara Şafi ismiyle inşallah şifa versin. Hiç kimselere dert verip de dermanlar aratmasın. <clears throat> Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar etrafa. Mesela 2-3 gün öncesinde benim bir komşum öldüydü. Bir de bugün bakıyorum ondan bir ev aşağısında da çalgı çalıyor. Yani hayat bu kadar garip. Hem ağlatıyor hem güldürüyor insanları. Bir tarafta ölüm oluyor, bir tarafta düğün oluyor deyin hesabı. Hayat böyle. Bir kova şey getirdim arkadaşlar bahçeden, daha o ayıklanacak. Onu ayıklayayım, böyle kırayım. Hafiften kavurayım, onu dolaba atacağım. Bunu bir önce kavuralım, akşam yemeğine yiyelim. Bugün Medine yok arkadaşlar. Melisa ile ben gördüm evlerin işini. Melisa balkonu süpürdü. Ben kalktım. Gayet odamızı yerleştirdim. Buradaki dolabı ben hastalandığımda Medine şu tarafa geçirmiş herhalde arkadaşlar. Teyzesiyle beraber salondaki masayı buraya getirdi. Camları falan silmiş. İnanın arkadaşlar, insan var ya hastaladı mı başı kalkmayı canı istemiyor. Bir de sıcaklardan mı neyden? İnsanın canı doğru dürüst iş de istemiyor. Sıcak insanı pek eziyor. Melisa şu fasulyeleri at annem çöpe. Fasulyelerin birkaç tanesi de karttaşmış, çekirdeklenmiş. Onu da içine yapayım artık, bir şey olmaz. Ben kalkayım arkadaşlar. Önce şu malzemeleri yerine yerleştireyim. Tezgahımın üzerini şöyle bir temizleyeyim. Ondan sonra da fasulyemizi kavuralım. Şeye gideceğiz, tekrardan bahçeye gideceğiz. Dün sulayamamıştık arkadaşlar. İnşallah bugün su vardır. Sularız. Bir görseniz arkadaşlar toprak çatır çatır çatlamış susuzluktan. Yazık. Genellikle öğlenin sıcağında suyu gönderiyorlar arkadaşlar. Sabahleyin erkenden gittik mi yok su. Öğlenin kaynarında gittik mi var. Melisa bana şu kayıt evinden 2-3 tane soğan getirir anneciğim hadi. Ben kalkayım arkadaşlar. Tezgahımın üzerinde bayağı bir kalabalık. Melisa da bunu ortaya getirmişti. Şöyle kenara çekeyim de.
Bu da bahçemden getirdiğim biber arkadaşlar. Bir bu kadar da bahçede var. Şöyle çeşmeyi de açayım. Fasulyemi güzelce bir yıkayayım. Bugünkü alışverişim de böyle arkadaşlar. Yağ aldım. Yağ indirimi gelmiş. 160 TL miydi neydi? Bir yoğurt aldım. Süt, makarna. Çayın yanında bir pasta aldım. Şöyle bir köftelik bulgur aldım. Köftelik bulgurumuz bitmiş. Şu düdüklü de boşalacak. Şunu şuraya koyayım önce. Şöyle patates ve mısır haşladıydım canlar. Bunu hemen boşaltayım önce. Fasulyemi bir süzeyim arkadaşlar. Patatesimi, mısırımı da leğene boşaltayım. Niye ağrıyor ki Melisa? Soğuk su mu içtin? Soğuk su mu içtin? Niye ağrıyor ya? Şurada bu dursun. Ben şu tezgahımın üzerini bir yerleştireyim arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Melisa? Ablan mı geldi? Mediş? Sen mi geldin? Arkadaşlar ben şöyle 2-3 tane soğan doğradım canlar. Bu sene soğanım çok küçük olduğundan ben 2-3 tane doğradım. Bu sene soğanımın falan hiç düzeni yoktu arkadaşlar, bir görseniz. Fasulyemi de hafiften haşladım canlar. Şöyle göstereyim. Bunun içine ben 2-3 tane de yumurta kıracağım. Mediş! Gel bakayım.
Üf, yandım. Sıcak. Üf.
Ne yaptın? Eben ne yapıyor?
Duruyor.
Ekmeği suladın mı?
Miremin gitti o da.
Ne zaman şimdi?
Benimle beraber çıktım, beraber geldi.
Şu sıcakta.
Oradan gitti. Abo, çok sıcak.
<clears throat> Yumurtayı bu şekilde pişirdik mi arkadaşlar soğanla beraber? Böyle daha güzel lezzetli oluyor. Hem de fasulyenin içinde var ya kaybolmuyor. Kaç tane ekmek suladın?
9. Şu soğuk mu?
Evet.
Abo.
Ben sana karşı geldi dedim, gelmedin.
Abo, yandım.
Ben de daha yeni alışverişten geldim. Öldüm vallahi bu sıcakta dışarıya neye çıkılmaz. Medeş dolaptan salçamızı verelim anneciğim.
Bir dakika anne.
Misafirler gitti mi eve yani?
Evet.
Ben buna şöyle kaşığın ucuyla birazcık da salça atacağım arkadaşlar. Siz atar mısınız bilmiyorum da. 2 bardak da su döküp ağzını kapatacağım bunu. Şu nasıl fasulye ki? Şu fasulye de hiç hoşuma gitmedi. Şunu da alayım. Beyaz fasulye herhalde bu.
Abi bir kir çıktı.
Kimden bu?
Kediden anne, kedi sıcak dolanıyor.
He.
Kedi evinin annesine kızdım.
İyi.
Uykusundan yıkadım.
Kediyi.
Evet.
İyi yapmışsın.
Kuruttum. Saldım gitti.
<laughs> Hiç gülesim yoktu vallahi. Saldım gitti diye.
Oo, çok sıcak vallahi.
Bu nasıl armut yeme şekli Medine? Şu armudu güzel değil. Medine şöyle ekmeğimizi toplamış gelmiş değerli takipçilerim.
Niye böyle kuru şey ettin Mediş?
Ebem suladı. Ben de toplarken öyle oldu.
Kuru toplamış, sulamışsınız. Hep de kırmışsın hatta.
Ben yapmadım.
Hep bebeğin üstüne mi atıyorsun ne olursa? <laughs> Şöyle tekrardan bir su serpeyim de. Fasulyenin tadı yufka ekmekle çıkar arkadaşlar.
Ben de hiç sevmem onu.
Neyi?
Fasulyeyi.
Niye? Vallahi acayip acıktım. Ben bir fasulye dürümeyim arkadaşlar, bahçeye gideceğim. Burada fasulyemize bir bakayım ben. Getirmekine çektim. Fasulyemi şöyle 5-6 dakika daha dursun arkadaşlar. Bunun altını ben kapatacağım. Bunun kapağı nerede ki Mediş? Hı? Ha, balkondaydı. Üzerinde fasulye var. Neyse değerli takipçilerim, ben ocağımın altını kapatayım. Karnımızı doyuralım. Bahçeye gideceğiz. Allah izin verirse bahçeye gittiğimizde görüşürüz. Bol bol beğenilerinizi, desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. <laughs> Hadi Ayhan Azat in aşağı hadi. Arkadaşlar biz bahçeye geldik değil takipçilerim. Suda az bir şey varmış. Yarısı aşağı gidiyor arkadaşlar şöyle. Yarısını da şöyle biz kendimiz açtık. Volkan aşağı doğru gitti canlar. Şu kalan su da bize gidiyor. Ben de Volkan'a bir bakayım. Hadi Ayhan Azat. Vallahi aşağıda da kim var kim yok hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Herhalde aşağıda da sulayan var. Şu an saat 1.30-2 tam öğlenin kaynarı. Acayip sıcak arkadaşlar. Bir görseniz. Böyle sıcakta gelmedin arkadaşlar. Su olmuyor. Sabahleyin önceden erkenden geldin mi oluyordu da. Şimdi bir görseniz millet hep yazıda. Su da yok. Bu sene acayip susuzluk çektik arkadaşlar. <clears throat> Hadi yürü yürü. Volkan biberleri sularken ben de domatesleri toplayayım bir tarafta.
Ayhan şöyle kendisine gelirken kraks falan aldı. Meyve suyu. Hadi Ayhan. İnşallah üzerimizden kesmezler arkadaşlar. Biz de bir an önce sular gideriz. Vallahi sıcakta da gelmeye var ya arkadaşlar korkuyorum. Niye derseniz çünkü yılanlar var ya sıcakta çıkıyor. Volkan da aşağıda. Korka korka giriyor çıkıyor arkadaşlar işte. Şu mısırlar da gölgede olduğundan hiç büyümemiş. Yapıyor mu Volkan? Ne yapıyorsun Ayhan? Kişiye kişiye diyor Ayhan'a bak hele. Volkan da şöyle su gelecek yerleri yapıyor. Hadi Ayhan Azat yürü. Yazık nasıl susamış bak hele Volkan. Domatesler neyi? Volkan sen sula da ben domatesleri bir döndüreyim.
Ayşe.
Ey?
Nereden sulayacak? Nereye sulayacak?
Şu önce biberleri sula bak şu tarafı gel. Önce şurayı sula. Ondan sonra suyu kesmezlerse şu fasulyeyi sulayalım. Çekirdek de nasıl dişlenmiş. Ayhan'ıma ektim ben bunu. Hey Ayhan. Ayhan'ım çitlesin diye. Geçen şurada kabağı döndürüyordum arkadaşlar. Kabak burada kırıldı. Bir acıdım nasıl. Ben de suyun içine geldi. Çürümesin diye döndüreceğim. Elimde kırıldı yazık. Bunlar hep bal kabağı arkadaşlar.
Biberlerimi sulayayım önce.
Evet. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ayağıma takıldı. Şu kabağıydı.
Baba bak şunu çekeceğim.
Yukarı taraf hep bal kabağı arkadaşlar. Maşallah bu sene bal kabağım çok. <clears throat> Şunlar da normal kabaklar. Bunu bazı izleyicilerim soruyor arkadaşlar. Bunlar ne yapacaksın Ayşegül diye. Bunların sadece içinin çekirdeğini alıyor arkadaşlar. Kışın çitliyor. Maşallah bu kabak da nasıl büyümüş.
Oğlum güneşte durma lan.
Ayhan Azat gölgede otur yürü. Daha oraya mı geldi? Önceden günlüğe giderdik arkadaşlar. Domatesleri şu şekilde alırdık. Hatta bundan daha da kuğu olurdu. 1 numara 2 numara değil. Pazarda satarlardı. Bu daha kızarmamış. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen sene domateslerim hep çürüdü arkadaşlar. Bir görseniz. Eve bir kova iki kova domates götürmedim herhalde. Bir taraftan da şöyle yatırayım arkadaşlar da. Suyun içine geldi mi çürür bunlar hep. Haydi oğlum Ayhan gölgede otur haydi paşam. Benim patates tökülecek arkadaşlar. Bu yazlık patatesimiz hemen pürleri kurudu. Bir de biz erken ektiydik annemle. Şu niye böyle karardı ki? Eski patates mi ki? Ne bileyim, bilemedim vallahi.
Ne diyor Volkan? O çocuğu yukarıya saldın Volkan kanala neye düşer bak. Şu domatesleri şöyle yatırdım arkadaşlar. Şunların üstüne de şöyle otuna kapatayım da güneş yakmasın. Bu da çürümüş, gördünüz mü? Böyle çürüyor işte tek tuk. Sen hepsini açmamışsın ki.
Hani ben yukarı çıkayım.
Hepsini açsaydık keşke.
Yine sulanırdı ikisini.
Şöyle doya doya bir sulansınlar arkadaşlar. Acayip susamışlar yazlık.
Orayı açayım da patlattırmayalım ya. Az da şuradan aksın, arkası basar. Ayşe.
Nereyi?
Şu yanını açacağım.
He, ben oradan açıyordum ya, oradan aç. Öf. Yukarı suyu açıyordum. Kurbağa varmış ayağımın dibinde. Bir çıktım <laughs> kanaldan dışarıya. Nasıl çıktığımı da bilemedim. Ayhan gel oğlum sıcaktan gel.
Oradan hemen.
Nereden?
Şuradan onu ayarlayayım. Buradan ilk domatese masajı.
Bismillah. Buradan mı?
Bir yanına.
Burada zaten bir karık domates var. Önce bir şu biberinden domates sulayalım da. Bu taraf kolay.